Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet Naç'ın yazdığı Aptal Sınıf kitabını sizlerle paylaşmak istedim. Bunu ilk olarak öğretmenim bize okumuştu. Ben de bu kitaptan etkilendim ve öğretmenimden istedim. Öğretmenim de bana hediye etti. Ona selamlar gönderiyorum buradan. Bir gün şey, bir tane okulda bir grubu azarlıyor müdür. Çünkü onlara öğretmen yetiştiremiyorlar. Çok yaramaz, bazıları yaramaz, bazıları değil. üç beş kişi yüzünden bütün sınıf aptal etiketini almış bir sınıf bu. Bu yüzden şey, onlar internetten bir YouTube kanalı açıyorlar ve araştıra araştıra çok güzel videolar yapıyorlar ve ünlü oluyorlar ve şey, çok güzel bir kitap. Böyle de e, sonra okul bitişinde hepsi ağlıyor. İlk şeyde müdür e, onlara çöp temizletmişti. İlk başta onları azarladığı gün. Herkes gitti işte o okulun bitiş günü. Onlar ne yaptı sizce? Onlar da bir tane çöp kovası alıp şey, normal çöpleri de al, çöpleri topladılar. Ee, yani böyle şöyle bir mesaj vermek istediler. Ee, bize birinin demesine gerek yok. Biz kendimiz yaparız. Sonra yıllar sonra bir bunu anlatan öğrenci okula geliyor ve çürük ağacın ağacın bir tane şöyle bir tane filiz doğuyor. Bu da çok güzel bir kitap arkadaşlar. Lütfen abone olun ve beğenin. Bunları yapmak için çok uğraşıyoruz. Görüşürüz.